Önce bir bar, su bardağı kaç kaşıkla dolur onu öğreniyoruz. Birazcık ağır. Ay biraz döktüm. Ama yapamadım. Birazcık yapamadım. Ama e,
Bence onun yerine kaç bardakla sürahi dolar onu ölç istersen.
tamam.
Hı.
Ay. Birazcık ağır çünkü bu.
Dolmadı tam.
Tamam, evet birazcık ama ben taşmasın diye öyle yaptım.
Tamam.
Şimdi bunu alıyorum dikkatlice. Evet. Bir bardak, iki bardak, üç bardak, dört bardak, beş bardak, altı bardak, yedi bardak, sekiz bardak ve dokuz bardak.
Şimdi de bardağın içine kepçeyle su koy. Bakalım kaç kepçeyle dolacak bardak.
Tamam.
Şeyden, sürahiden al anneciğim artık.
Evet ama sürahi.
Tamam, öyle değil, içine daldır.
Ha, tamam.
Hı hı. Bardağı doldurmaya çalış bakalım kaç bar kepçeyle dolacak.
Bir kepçe, İki kepçe, yani yarısı bitmedi ama
Evet. Şimdi de şöyle yap. Kepçeyi al eline. Kaşıkla kepçeyi doldurmaya çalış.
şimdi bardaktan
Bardaktan alabilirsin.
bir, bir kaşık, iki kaşık, üç kaşık, dört kaşık, beş kaşık, altı kaşık, yedi kaşık, sekiz kaşık, dokuz kaşık, on kaşık, on bir kaşık, on iki kaşık, on üç kaşık, on dört kaşık, on beş kaşık. on beş kaşık ile doldu.
Tebrik ediyorum.